Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığında bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle. To be or not to be, kendisi için bir akşam uyudu. Uyanmayıverdi. Aldılar götürdüler. Yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaklılar. Hakkını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeği depoya koydular. Esvabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarının izi. Öyle bir rüzgar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.